Merhaba sevgili takipçilerim. Öncelikle hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. ÖABT'ye girecek olan değerli meslektaşlarım. Şimdi biliyorsunuz son hafta neler yapılması gerektiğiyle ilgili aslında çok söylenceler var, çok söylentiler var. Benim nacizane size bir iki tavsiyem olacak. Beni dinlemenizi istiyorum. Umarım çok güzel bir başarı elde edersiniz. Şimdi bugüne kadar çalıştınız, onlarca, yüzlerce belki deneme çözdünüz ve bugüne kadar getirdiniz. Biliyorsunuz genel kültür, genel yetenek eğitime girdiniz. Şimdi de ÖABT'ye gireceksiniz. Değerli dostlarım, geçmiş geçmişte kalmıştır. Bakın geçmişte ne olmuşsa el değmemiş bir geleceğimiz vardır bizim. Dolayısıyla şu andaki sınavınıza hazırlığınızı yaptınız. Her şey mükemmel ve ben bugünden sonra çok iyi bir şekilde tekrara önem vermenizi istiyorum değerli dostlarım. Bakın tekrarı ihmal etmenizi istemiyorum. Niye biliyor musunuz? Çünkü sizin aklınızda pekişmesi lazım. Zaten bugüne kadar onlarca belki yüzlerce dediğim gibi deneme çözdünüz. Binlerce soru çözdünüz. Artık şu tekrarlarımızı iyice yapalım. Konuları tam olarak özümsemenizi istiyorum. Ve lütfen geçmişe takılmayın. Bakın bu %50 etki ediyor biliyorsunuz. Dolayısıyla çok rahat bir şekilde gireceksiniz bu sınava. Bakın rahat bir şekilde girerseniz çok iyi olacaktır. Ama rahatsız bir şekilde geçmişe takılarak ya da gelecekten kaygı duyarak bu ÖABT'ye girerseniz sorun yaşarsınız. Biliyorsunuz ben mesleklerle ilgili her türlü tanıtımı, her türlü duyuruyu da size yapıyorum. Dolayısıyla öyle ÖABT ölüm kalım meselesi falan diyerek de düşünmeyin. Önünüzde çok güzel bir gelecek var. Bu duygu ve düşüncelerle şu anda ÖABT'ye hazırlanmanızı istiyorum. Ve lütfen değerli dostlarım son günde çalışın. Son günde ÖABT'ye çalışmanızı istiyorum. Konularınızı iyi bir şekilde tekrar edin. Bakın yeni konu olarak değil. Eğer bir konuya yetişememişseniz artık o yeni konuyu bir bırakın. Çünkü o kafanızı karıştırabilir. Bu geçmişteki bu kadar konuyu çalıştınız ya onları tekrar ederseniz bunlar size yeter. Dolayısıyla eğer ki bir arkadaşımız diyorsa ki hocam ben yine de deneme çözmek istiyorum. Ben artık bir şey demiyorum. Kendisi bu kararı alabilir. Bu inisiyatifi alabilir. Denemelere devam edebilirsiniz. Ama benim nacizane fikrim budur. Ben bunu öneriyorum. Genel güzel bir şekilde tekrarlarımıza ağırlık verirsek, güzel bir şekilde içinde böyle hapsolacak bir şekilde tüm bilgileri alsak var ya bu bize çok şey katacaktır değerli dostlarım. Çünkü bilgiye çok dayalı olan bir sınavdır bu. Bilgi bizim için çok önemli değerli dostlarım. Bu duygu ve düşüncelerimi belirtmek istedim. Yanınızdayım hep. Hepinize başarılar diliyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Kalın sağlıcakla.